Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu süveter yakasını çalışacağız. Ben minyatür örgü üzerinde şöyle hazırlığımı yaptım. Ön hazırlık olarak ilmeklerimi de attım. Şimdi yapımını göstermek istiyorum. E, belki birçoğunuz bilir ama yeni başlayanlar için güzel bir video olacak inşallah. E, gördüğünüz gibi e, bu kısımlarda, tam bu kısımdan başlıyoruz süveter yakasının yapımını. Ee, şu, şöyle yakın ekran alarak sizlere daha yakından göstermek istiyorum ben. Şuradan üç ilmek üzerinden başlıyorum. Sonra buradaki ilmeklerimi kaydırarak, kaydırdığım, içe aldığım ilmekleri haroşa örerek bir de bu direkt ilmeği, düz ilmeği, düz olarak bir tane ilmeği başa kadar devam ettiriyorum. Yakanın kesimine tam şurada başlayacağız. Buraya kadar zemini hazırladıktan sonra tabii ben şimdi nasıl yaptığımı size anlatmak istiyorum. Ön hazırlık olarak ben ilmeklerimi şişime attım. İki sıra haroşa, iki sıra da düz ördükten sonra şimdi başlayacağım. otuz üç ilmek attım çünkü üç ilmeği ortasında kullanacağım. on beş tane, iki tane yana on beş on beş olacak. Tam eşit olacak. Şimdi ben on beş tane ilmeği ortaya kadar örüyorum. Evet, on beş tane ilmeğimi ördüm. Ee, tam üç tane ilmek üzerinden başlayacağım demiştim. Şimdi buradaki üç tane ilmeği bırakacağım. Şöyle diğer yanda da on beş ilmek kaldı şu kısımda. Ee, tam şu ortadaki ilmeğime şöyle yardımcı şişle tutturuyorum, sökülmesin diye. Ee, bu sırada da şöyle biraz daha yaklaştırırsam daha net görürsünüz. Kalan iki ilmeği de yer değiştireceğim. Soldakini sağa alacağım. Sağdakini de sola alacağım. Evet, yer değiştirdim. Bu arada ortaya ayırdığım ilmeği de tam orta kısmına yerleştireceğim. Sol şişime geçirip diğer ilmeğimi de tekrar sol şişime geçirerek gördüğünüz gibi zemini oluşturdum. Ben şimdi burayı yine düz olarak öreceğim. Başa kadar geleceğim.
Sadece bu kısımda bir karışıklık olabilir belki ama e, tekrar göstermek de isterim sizlere. Şöyle. Hatta tekrar çalışarak göstereyim. Önemli olan bu kısım zaten. Şöyle. Bakın üç tane ilmeğimiz vardı. Şöyle. Orta ilmeğim bu tarafta. Bunu yardımcı şişime aldım. Diğerini tekrar, tekrar çapraz olarak hazırladım. Soldakini sağa, sağdakini sola alarak şöyle yakın ekran alıyorum ki tamamen net görünsün diye. İlmeklerin yerini değiştirdim. Değiştirdikten sonra da tam şu ortadaki ilmeği, şu elimdeki ortadaki ilmeği sol şişime geçiriyorum. Diğer ilmeği de tekrar sol şişime geçirerek örmeye devam ediyorum. Evet. Zemini başladık gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu tarafını düz, arka tarafını ters örmeye devam ediyorum. Arka tarafından da ön tarafından da tamamladım. Ben geldim yine ön tarafın yarısına. Bir önceki sırada üç tane ilmekle bir işlem yapmıştık. Şurada göstermek istiyorum. O üç ilmek bu üç ilmekti. Şimdi buradaki ilmeği yana, yandaki ilmekle yer değiştireceğim. Şöyle yer değiştiriyorum. Bunları yine düz örüyorum. bir, iki ve ortadaki direk olan ilmeğimi düz örüyorum. Sonra buradakini de yer değiştireceğim. Bunu bu taraftaki ilmekten al-, alıp yer değiştirirken buradaki ilmeği de sol taraftaki ilmekle yer değiştireceğim. Açılım olacak çünkü. Şöyle kaydırma yapıyorum. Yine bu iki ilmeği de düz örüyorum. Yine ben bu sırayı da düz örerek başa gidip arkasında ters örerek devam ediyorum. Buradaki açılan üç ilmek, buradaki gördüğünüz açıldığı zaman bir, biri yana kayıyor, biri ortada kalıyor, biri de diğer yana kayıyor. Biraz önceki açılım yaptığım ilmekler de her sırada arta arta burada tam sekiz tane ilmek oluşacak. Ben şimdi bu sırayı da gidip tekrar buluşacağım sizlerle.
Ben tekrar orta kısmına kadar ördükten sonra şuradaki ilmeği tekrar kaydırarak değişeceğim. Şöyle yer değiştirdim. Burayı sağ tarafa genişletmeye başladım. Tamamen belli oldu. Ee, kalan şu ortada artan iki ilmeği haroşa çalışıyorum. Ben haroşaları düz olarak çalışıyorum. Buradaki direk olan şu ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Yine burada iki tane haroşa çalışacağım. Fakat biri var şu anda ilmeğimin, biri kaydırınca olacak bu ortadaki ilmeğin. Tekrar kaydırıyorum. İlmekle yer değiştiriyorum ve aldığım ilmeği yine haroşa çalışıyorum. Yine bu sırayı tamamlayıp arka tarafını döneceğim. Arka tarafından da ters örgü örerek orta kısmına geldim. Kayan ilmeği de ters ördüm. Fakat şu kısımda artmış olan ilmeklerimi, e, ilmeğimi çevirerek ipimi burada iki tane ilmeğimi haroşa çalışıyorum. Tekrar ilmeğimi alıp ortadaki direkt gelen ilmeğimi ters örgü örüyorum. Tekrar yandaki iki ilmeği de haroşa olarak devam ediyorum. Tekrar ipimi çevirip ters örgüye devam ediyorum. Ön yüzüne örerek devam edeceğim şimdi. Ön yüzüne gelince sizlerle buluşacağım. Ben kaydırma yerine kadar tekrar örgümü ördüm. Tam kaydırmadan önceki ilmekle yine yandaki ilmeğe yer değiştiriyorum. Her seferinde kaydırdığım zaman ortadaki ilmeklerim çoğalacak. sekiz tane olana kadar burayı çoğaltacağım ben. Şu anda üç tane oldu. Gördüğünüz gibi üç tane haroşa ilmek oldu. Yine bir ortadaki direk olan ilmeğim var. E, tam şu aradaki ilmekler sekiz tane olana kadar ben devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimiz, elimdeki örgüm bayağı bir büyüdü. E, kaydırma işlemini yaparak üç ilmeği böyle ayarladım ve biri direkt giderken ikisi yan tarafa kaydı. E, şimdi ben buradaki çalışmamı da anlatmak istiyorum sizlere. E, burada sekiz ilmek demiştim. sekizinci ilmek burada oluşacak şimdi. E, ben şimdi örerek devam ediyorum. Çünkü bu kısımda da kesme başlayacak. Şu kısmını yapacağız şimdi. Kesmeyi yandaki ilmeklerden çalışarak orta kısmını ayıracağız bu sırada. Kenardaki düz ilmekleri örüyorum önce.
Yine kaydırmaya bir ilmek kala ben bu kısımda ilmeklerin yerini değişerek kapatacağım. Şuradaki ilmeği kesme yapacağım. Şöyle çeviriyorum. Diğerini içe alıyorum. Fakat bunu buradan kesiyorum. İkisini bir örerek kapatıyorum. Evet. Şimdi yine ilmeklerimi örerek ortaya kadar, düz ilmeğe ördüğüm yere kadar devam ediyorum. Haroşa örüyorum bu kısmını. Evet. Tam orta kısmına geldiğim zaman bu ilmeği hiçbir şekilde kesemeyeceğim için ben bu ilmeği iki tane ilmek çıkartacağım bunun içinden. Birini sağ tarafa, birini sol tarafa ekleyerek ortadaki ilmeğimin sekiz tane olmasını sağlayacağım. Çünkü bu şekilde çözüm buldum burayı. Nasıl kapatabilirim, nasıl yapabilirim derken bu ilmeğe iki tane şöyle birini ilmeği çıkardım. Tekrar şunu göstereyim. Bu ilmek ortadaki ilmek. Buradan bir tane ördüm. Tekrar şişimi çevirip arkadan bir tane daha ördüm. Bu şekilde burayı ayıracağız zaten bir sonraki sırada. Örmeye devam ediyorum ben. Yine bu kaydırma olan ilmeğimi, şu kısımdaki ilmeğimi keseceğim. Ortadaki haroşanın üzerinde sekiz ilmek devam edecek. Yine kesme işlemi var bu kaydırmada. Burada ilmek değiştirmiyorum çünkü yönü düzgün buradakinin. Şöyle ikisini bir örerek kapattım burayı da. Evet, şişin başa kadar geldim. Tekrar ters yönünü örmek istiyorum. Burada çünkü ipimizi ayıracağız. Orta kısmını bir ip daha bağlayacağım ben. Şimdi ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada haroşa olan ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Evet, bu da bir önceki sırada artırdığım ilmekti. Bu ipimi burada bırakıyorum ben. Tekrar şuradan bir ip daha bağlayacağım şimdi.
Diğer ipimi aldım elime. Hatta düğümünü sonra yapalım. Önce örgümüze devam edelim. Devam ediyorum şimdi. Buradaki yedi tane haroşa ilmeği örüyorum. Tam V kısmındayız. Ayrılma kısmındayız. Evet, bunu ters olarak öreceğim. Örgümün düz yüzüne geçiyorum. Bu arada iki ilmeği birden götürüyorum. Ee, bir önceki çalışmamda olduğu gibi şuradaki gördüğünüz gibi ikisini beraber ördüm. Fakat ayrı ayrı iplerle ee, ve tam yakasının bölünme kısmıydı burası. Ee, biz bu işlemi şimdi yaptık ve devam ediyorum ben. Devam ederken de tam şu kısımdan e, kesmeye başladık zaten. sekiz tane ilmeği keserek bu yaka oyuntusunu oluşturacağız. İsterseniz sizler ortadaki haroşa sayısını daha fazla veya daha az çalışabilirsiniz. Burada kaydırma yaptığım ilmekti zaten. Yine yer değiştirip keseceğim düzgün dursun diye. İpim kalın olduğu için biraz örmek örnekte de zorlanıyorum. Daha net görünsün diye ben kalın iplik iplerin renginde parlak olarak alıyorum. Canlı renkler olsun diye. Evet. Orta kısmına da geldim bu arada. Şuradaki ilmeğimizi öbürüne takacağız. Öbür ipimizi alıyoruz bu arada. İpimi arkaya geçireyim. Şu bölme işlemini tekrar bakalım, yanlışlık olmasın. Şu kısımda yedi tane haroşa olması lazım. üç, altı, yedi. Bir de burada artırdığımız vardı. Evet, karıştırmışız. Şuradaki ilmeğimde şunu alacağım. Evet, sekiz oldu. Düzelttik burayı. Şimdi öbür ipimi alıyorum elime.
Buralar daha muntazam dursun diye buradaki ilmekleri şöyle çeviriyorum. İpimi arkaya atıyorum. Kenarları düzgün dursun diye. Burada da iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz haroşa. Ortaları sekiz haroşa oldu. Burada yine kesme işlemini yapıyorum. Burada ikinci ilmeğimi kesiyorum. Bir önceki sırada da kesmiştim zaten. Tam bu kısımdan sekiz tane ilmek keseceğim. Ayrılmaya başladı bu arada. Ben bir sıra daha dönüp göstermek istiyorum sizlere. Yine örgümüzün ön yüzündeyiz. Yine burada kesme işlemini yapacağım. Yer değiştiriyorum ilmekleri. İkisini bir öreceğim. Buradaki kesme işleminde yapınca üç tane ilmeğimizi kesmiş oldum. Gördüğünüz gibi ayrılmaya başladı. Yakamız tamamen netleşti. Yine buradaki aynı işleme devam ediyorum. Bakın ortadan da çok güzel görünüyor. Şuradaki ilmeğimizi iki tarafa iki ilmek alarak aldığımız için daha muntazam oldu. Ben şimdi şuradakini de devam edip tam şurada üç kestim. yedi sekiz tane kesene kadar devam edeceğim. Şurayı da tekrar çalışalım. Yine baştaki ilmeğimi örmüyorum. Burada biraz ipinizi çekerseniz yakanızda bir volanlık olmaz. Daha düzgün durur. Orta haroşeler sekiz taneydi. sekiz tane olarak devam ediyor. Yandakilerde yandaki ilmekleri, şu kısımlar zaten gelen ilmekti. Yanında beraber örerek keserek azaltacağım. Burada üçüncü kere kesmiş oluyorum. Ve ben aynı işlemleri örerek örgümü de büyütmeye devam ediyorum. sekiz tane ilmek kesene kadar şu kısımda, şurada.
Arkadaşlar ben bu kısmı keserek devam ettim ve e, tamamen yaka kısmı belli oldu. Sizler fazla kesmek isterseniz, e, yakasının daha açık olmasını isterseniz tabi buradaki kesme devam edersiniz. E, benim şu yandaki iplerim az, ilmeklerim az kaldığı için bırakması, bırakmak zorunda kaldım. E, gördüğünüz gibi çok da şık oldu. Fakat bu ipin biraz kalın, şişimde biraz kalın olduğu için sizlere belirgin olsun diye böyle bir seçim yaptım. Ee, sizler de net görün diye göründü, rahatlıkla görünebiliyor. Zannederim ki sizlere de yararlı olmuşumdur. Çok güzel, dikişi olmayan bu yakayı mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok memnun olurum. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda sizlere aktif halde gelecektir. Farklı modellerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Sizlere hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.